Memur ve emeklilere müjde, bir Mayıs itibariyle yeni zam gelebilir. Bu bir iddia değerli izleyiciler. Memur ve emekli Temmuz iki bin yirmi üç zammı için hesaplar yapmaya başlarken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir Mayıs İşçi Bayramı'nda seçim yatırımı olarak yeni bir müjde verebileceği iddia edildi. Ankara kulislerinde üç formül konuşuluyor. Şu şekilde: en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya yükseltilmesinin ardından memur ve memur emeklileri de ek zam talep etmişti. Ocak iki bin yirmi üç döneminde refah payıyla maaşlarına yüzde otuz artış yapılan memurlara Ankara kulislerinden gelen bilgilere göre, e, yeni bir zam gelecek ve bu iddiada şu şekilde: memurlara iki üç bin lira düzeyinde seyyanen zam yapılabileceği konuşuluyor. Diğer taraftan diğer formül ise yüzde otuz oranında ek bir artış yapılabileceği konuşuluyor değerli izleyiciler. Bunlar tamamen birer iddia, ancak seçimlerden önce anketlerde hükümetin durumu daha kötüye giderse bir Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan bu müjdeyi verebilir. Birçok medyada bu haber yer aldı. Biz de sizlere aktarmak istedik.